Durun, bekleyin, bekleyin. Benim babam da bu kadar nüfuslu biri olsa, pastam ne kadar kötü olursa olsun kazanan ben olurdum. Senin tek sıfatın Osman Abdullah'ın kızı olman.
Aynı fikirdeyim. <laughs> O mutfak hakkında hiçbir şey bilmiyor. Üstelik yengesi ona yardım ediyordu. Başka türlü olsa hiçbir şey yapamazdı.
Bu haksız ve yanlış bir karar.
Bence de bu haksızlık.
Buna itiraz ediyorum.
Kesinlikle. Eşit şartlarda yarışılıyor.
Ben de sonuca itiraz ediyorum.
Bu nasıl bir format?
Şartlar eşit değil.
Bu nasıl bir
Ben sonuca
Bence de hayır.
Kesinlikle.
itiraz ediyorum.
Sonuca itiraz ediyorum.
Eşit şartlarda yarışmadığımızı
Eşit şartlarda yarışmıyoruz.
Bu gerçekten
düşünüyorum.
Hayır, hayır.
haksızlık.
Seninle aynı fikirde değilim.
Asla izin veremem.
Babası nüfuslu biri diye böyle olması
Bu haksızlık.
Bu çok haksız bir karar.
gerekmiyor. Kesinlikle öyle.
Böyle kim olsa birinciliği kazanır.
Hem kim bu kız? Gerçekten onların kızı mı?
Oraya hiç çıkmamalıydı.
Yeter, yeter, yeter. Uzatmayın. Barkat, bunda senin bir suçun yok canım. Baban Osman Abdullah, annen Suraya Abdullah olabilir. Hatalı olan onlar. Çünkü sana baktıklarında tek gördükleri Osman Abdullah ve Suraya Abdullah'tan ibaret. Az önce statüsünü sorgulayan şahsa sesleniyorum. O benim kızım. Barkat, Osman Abdullah. Osman Abdullah'ın öz kızı ve de baş mirasçısıdır.
Suraya Hanım utanmaz bir program yapımcısı kızıma hakaret etmeye cüret ediyorsa, kızımın başarısına gölge düşürmek için şüphe uyandırmaya çalışıyorsa eğer, buna asla müsamaha göstermem. O nedenle bu şehirdeki herkesin bunu bilmesini istiyorum. Benim kızımın adı Barkat Osman Abdullah'tır. Teşekkür ederim. Bundan sonra birileri sana kim olduğuna ilgili soru soracak olursa, Osman Abdullah'ın mirasçısı olduğunu ve de %51 hakkın olduğunu söyle, olur mu?
Bütün bu zenginlik benim gibi biri için annesine, babasına ve bu kadar güzel bir aileye uzun yıllar sonra tekrar kavuşmuş biri için hiç önemli değil baba. Baba, anne, bana söz verin. Bugünden itibaren hepiniz her zaman benim yanımda olacaksınız. Bir daha hiç ayrılmayacağız, tamam mı?
Canım, senin gibi bir kızımız olduğu için annen de ben de gurur duyuyoruz.